Daha sonra Sabah gazetesine giriyor. Burada baskıcı, dizgici olarak çalıştıktan sonra e, Yazı İşleri Müdürlüğü'ne kadar yükseliyor ve gazeteyi satın alıyor. Ve Mihran Efendi Sabah gazetesiyle birlikte aynı zamanda armatörlüğe soyunuyor.
Hı hı.
Önce Konya adlı bir şilep alıyor. Daha sonra Sabah isimli bir gemi ve daha sonra yine Kayseri isimli bir gemi alıyor. Yani gemicikler Sabah gazetesi.
Gemicikler mi alıyor Sabah gazetesiyle beraber?
Yani gemicikler alıyor Sabah gazetesi o dönemde.
doksan yıl önce.
Evet.
Yani şimdi değil. Şimdi değil. doksan sene öncesini anlatıyoruz biz. Evet. Buyurun.
Şimdi Sabah gazetesi doksan yıl önce gemiciklerle e, meşgul olurken, armatörlükle meşgul olurken aynı zamanda bu gazetemizin yazı işleri müdürü e, Diran Kelekyan adında bir Ermeni.
Aynı zamanda armatörlüğe de başlıyor. Hı hı. Hı hı.
Uzun süre Diran Kelekyan Sabah gazetesinde yazı işleri müdürlüğü yapıyor. Fakat Diran Kelekyan daha sonra bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Cihan adlı bir yayın çıkartıyor.
Hı hı.
Cihan bir dergi ve Ermeni dergisi.
Hı hı.
Yani e, o zaman e, Cihan e, Ermeni Diran Kelekyan tarafından çıkarılmış oluyor. Yani Cihan adı matbuatımıza, basın hayatımıza, e, yayın hayatımıza bir Ermeni tarafından kurularak e, sokulmuş oluyor.
Hı hı. Böyle giriyor. Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda
Peki bir şey soracağım. Milli mücadele başladıktan sonra Babıali'de milli mücadeleden taraf olan bir gazete yok mudur ki Mustafa Kemal bir de gazete çıkartıyor biliyorsunuz.
var. Yani hayır hayır. Minber gazetesini çıkartıyor e, Ali Fethi Okyar'la birlikte.
Minber. Hı hı.
Milli mücadele döneminde basının tabii e, yani milli mücadelenin yanında e, olan çok basın var.
Hı hı.
Aslında Akşam gazetesi ilk başlarda her ne kadar, örneğin Akşam gazetesinden başlayalım, her ne kadar tam olarak kavrayamadıysa da daha sonra e, milli mücadelede Atatürk'ün yanında yer alıyor.
Daha sonra aklı başına geliyor.
Tabii tabii.
Hı hı.
Yani milli mücadeleden yanında yer alıyor ve önemli gazeteciler çıkartıyor.
Hı hı.
Akşam gazetesinin bu anlamda çok hizmeti çok büyüktür.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Vakit gazetesi de yine milli mücadelede mücadelenin yanında yer alıyor. Ahmet Emin Yalman ilk başta yine Atatürk'ün e, yani başarısını pek kavrayamasa da daha sonra anlıyor. O da tutuklanıyor.
Ve daha sonra milli mücadele tarafına geçiyor Vakit.
Kütahya'ya sürülüyor. Tabii Malta'ya sürülüyor. Tabii e, Kütahya'ya, Kütahya'ya sürülüyor.
Hı hı.
E, Malta'ya sürüldükten sonra Anadolu'ya geliyor.
Hı hı.
Mustafa Kemal'le Zaman gazetesi tamamen o dönemde bir Amerikancı.
Zaman gazetesi ne yapıyor? Zaten ben e, şunu söyledim. Wilson e, Derneği ile beraber değil mi?
Wilson İlkeleri Cemiyeti kuruluyor. Şimdi e, şimdi
Aynı ofiste, aynı yerde kuruluyorlar.
şimdi evet e, çok ilginç bir e, durum var. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Paris'te e, Yeni Dünya Düzeni kılıf adı altında. Tabii Yeni Dünya Düzeni e, o zaman da vardı.
İsmi adı altında, evet.
İsmi ve aynı, aynı zamanda kılıf adı altında e, Paris'te dünya ülkelerinin devlet başkanı toplanıyor. Woodrow Wilson, Amerikan Devlet Başkanı, İngiltere Başkanı Lloyd George, Fransa'nınki Clemenceau toplanıyor.
Hı hı.
Ve aldıkları ilk karar Doğu'da Ermenistan devletini e, onaylamak oluyor, görüşmek oluyor. Ve aynı zamanda bu konferansta e, Woodrow tabii kapitülasyonların e, gündeme getirilmesi, aynı zamanda Ermenilere de kapitülasyon verilmesi gündeme geliyor.
Kapitülasyonların tekrar gündeme gelmesi. Hı hı.
Aslında bunlar daha sonra aşama aşama olarak kabul ediliyor.
O Paris görüşmelerinin en önemli ayağı Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalıyorlar. Bunda Woodrow Wilson'un da imzası var. Amerikan Başkanı Woodrow Wilson'un da imzası var. Woodrow Wilson aynı zamanda bin dokuz yüz on yedide Türkiye'nin haritadan silinmesine gerek, e, silinmesi gerektiğine dair düşüncemi açıkça savunma, savunmak istiyorum diye açıklama da yapıyor. Yani Türkleri ortadan kaldıran sözler, buna benzer sözler. Yine Paris Konferansı'nda Osmanlı İmparatorluğu'na son veren,
Ha, bunları nereden alıyoruz? Bunları da o günkü New York Times'tan veya işte o günkü Amerikan gazetelerinden.
tabii bugünkü Türk Tarih Kurumu yayınlarında da var.
Var.
Bugün var Atatürk araştırma.
Bugünkü Türk tarih kurumlarında da var.
Yani bugün biraz biraz araş yani şöyle biraz e, Türk Tarih Kurumu yayınlarına girsek bütün bunların hepsini rahatlıkla göreceğiz.
Ha, doksan yıl öncesini konuşuyoruz. Evet, hayır, izleyicilerimiz yanlış anla, anlamasınlar diye. Evet.
Şimdi o e, evet.
Ne yapalım? İkdam gazetesini buldum. Değerli izleyicilerimize bunu göstereyim mi Ertunç? Evet.
O dönemde Zaman Gazetesi'nin çok ilginç bir e, yeri var.
İkdam yazıyor bakın şurada künyesinde. Evet. Siz konuşun buyurun.
Çok ilginç bir yeri var. E, ülkeyi Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalama kararını alan, e, parçalayan Paris Konferansı'nda e, bu konferanstan bir buçuk ay önce İstanbul'da bir cemiyet kuruluyor. Wilson İlkeleri Cemiyeti. Wilson İlkeleri Cemiyeti e, malum az önce söylediğim gibi Batı'da bir İonya, yani Paris Konferansı'nda Batı'da bir İonya, Doğu'da bir Ermenistan, Güney'de bir e, Kürdistan, e, yine Akdeniz'de Batı Kilikya, Doğu Kilikya, Karadeniz'de Pontus devletini bizzat, bunlar komplo teorileri falan değil, bizzat hayata geçiriliyor o gün.
Karadeniz'de Pontus. Hı hı.
O dönem bizzat uygulamaya konuluyor ve bu planın altına, bunlar daha sonra Sevr'e götürüyor ülkeyi. Bu planın altına Woodrow Wilson, Amerikan Başkanı Woodrow Wilson da imza atıyor. Ama İstanbul'da Woodrow Wilson'u halka tanıtmak, belki de sevdirmek, Woodrow Wilson'un Wilson'un ilkelerini e, tartışmaya açmak. Yani bir anlamda Türklere bunu yavaş yavaş tanıtmak için bir reklam, bir e, dernek kuruluyor. Wilson İlkeleri Cemiyeti Derneği. Bu dernek orada o gün e, bir gazetemizin, Nuri Osmaniye Caddesi'ndeki bir gazetemizin ofisinde kuruluyor. Kapı numarası aynı. Bu ofis Zaman Gazetesi. Bu gazete Zaman Gazetesi. Yani
Peki Zaman Gazetesi'ni kim kuruyor e, Aydın Bey?
Zaman Gazetesi ile ilgili net bir bilgi yok. Ama Zaman Gazetesi ilk başlarda e, tamamen Amerikan yanlısı. Tabii milli mücadele
Ka- kaç yılında rastlıyoruz ilk mesela? Var mı sizin kitabınızda bu?
zaman zaman var.
Hı hı.
Ki, kitabımda o konuya değinmedim ama e, milli mücadeleden önce de var.
Hı hı.
E, ama en çok e, milli mücadele döneminde ortaya çıkıyor ve bu e, Amerika yanlılığıyla birlikte ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Tabii bu Wilson İlkeleri Cemiyeti e, iki buçuk ay sonra kapatılıyor. Çünkü anlaşılıyor ki e, Amerika'nın gerçek yüzü anlaşıldıktan sonra, ki tepki de aldıktan sonra kapatılıyor. Ama iki buçuk ay Woodrow Wilson Cemiyeti Zaman Gazetesi'nin ofisinden yönetiliyor. Fakat Zaman Gazetesi sadece Wilson İlkeleri Cemiyeti ile ilgili e, kalmıyor, sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda Zaman Gazetesi Az önce saydığım Paris Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ni beş parçaya, yok doksan, doksan <laughs> yıl önceki zaman, e, Paris Konferansı'nda ülkeyi beş parçaya bölen proje e, hazırlanırken bunun yanında Ermeni, Ermenilere doğuda, doğuda derken Erzurum, Sivas o bölgeyi kastediyorum.
Bu today's zaman değil, değil mi? Yani doksan yıl önceki zaman.
Doğuda bir toprak verilmesini kararlaştırırken Zaman Gazetesi şunu yazıyor. Barışın esasları hazırlanırken. Yani bu projeye Zaman Gazetesi hep barış projesi olarak bakıyor ve topluma, Türk toplumuna bu şekilde sunuyor. Sadece Zaman Gazetesi değil, Sabah Gazetesi de yine İngiliz ve Fransız hayranı. Yani o
Yani milli mücadelenin öncesinde de yani Mondros'la beraber işte Adana'dan işgal başlarken bir taraftan değil mi?
baş, başlıyor tabii. Hı hı.
Bir tarafta İngilizlerle Yunanların işgali başlarken e, baktığımız zaman özellikle de Sabah gazetesine e, Barış, işte Barış'ın e, ne, neleri diyor başlıkta, çok ilginç ifadeler.
Barış esaslarımız diyor. Yani tamamen barış ve e, yani ülkenin kurtuluşu olarak demokrasi konusuna geleceğiz zaten daha sonra demokrasinin ne olduğunu da e, anlatacağız.
Demokrasi ve barış değil mi? Evet, o, o onun da geleceğiz. Evet.
Sabah gazetesi aynı zamanda İstanbul işgal edildiği zaman şu sözü söylüyor.
Hı hı.
Diyor ki Fransızlar ve Türkler iki vatanımız var. Biri asıl vatanımız, diğeri Fransa.
Hı hı.
Sabah gazetesi. Şimdi e, yine o dönemde İstanbul işgal edildiğinde e, hadisat İstanbul işgal edildiğinde e, Pera Palas ve Tokat, Tokatlayan otellerinde seksen e, oda ayıran düşmana, işgalcilere seksen oda ayıran hükümet için Zaman Gazetesi kuvvetli hükümet yazısını atıyor.
Şu da hadisat dokuz Aralık bin dokuz yüz on sekiz.
Yani düşman işgalcilere siz e, oda ayıracaksınız, otellerde ağırlayacaksınız ve gazeteniz size güçlü bir hükümet diye yazı yazacak, övücü sözler söyleyecek. doksan yıl önceki basın bu.
Evet, ama hep de padişahtan taraf başlıklar atıyor. Yani yazılar hep değil mi?
Yani hep tamamen e, tamamen yabancı.
Tamamen padişahın devlet. Evet.
E,
Bir de Sait Molla hikayesi vardır. Yani e, özellikle biraz da ona değinelim istiyorum.
şimdi e, o gün evet o gün e, iki Aralık bin dokuz yüz on sekiz e, tarihinde yine e, Hürriyet ve İtilaf Partisi var.
Değerli izleyicilerimiz, vaktimiz kaldığı kadar. Evet.
E, Hürriyet ve İtilaf Partisi'nin ileri gelenleri Şeyhülislam Mustafa Sabri, e, Molla Said ki Molla Said aslında bir e, Şeyhülislam oğlu olduğu için Mollalık oradan geliyor. Molla Said, Damat Ferit ve Ali Kemal. E, Ali Kemal daha sonra Peyam Gazetesi'ni kuruyor. E, bu kişiler Hürriyet ve İtilaf Partisi olarak e, İngilizlere çıkıyorlar ve özerk bir Kürdistan istediklerini söylüyorlar. Yani bizzat kendimiz
Bunlar doksan yıl öncesi değerli izleyicilerimiz. Bugün değil. iki Aralık bin dokuz yüz on sekizde e, Damat Ferit başta olmak üzere Sait Molla, e, bunlar gidip e, diyorlar ki bağımsız, özerk, özerk bir Kürdistan istiyoruz diyorlar.
evet. Özerk, özerk bir Kürdistan istiyoruz diyorlar.
Bunlar daha sonra iktidara geçiyor. Zaten üç, iki Aralık, iki Mart bin dokuz yüz on dokuzda bu kişiler kimisi Adalet Bakanı oluyor, kimisi müsteşar oluyor. Damat Ferit zaten Başbakan oluyor.
Hı hı.
Ali Kemal İçişleri Bakanı oluyor.
Hı hı.
Bunlar iktidara geçiyorlar ve e, işgaller hızlanıyor. İşgallerle birlikte Anadolu'da katliamlar hızlanıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda Atatürk'e saldırılar. İttihatçı zannıyla e, İttihatçı avı başlıyor.
İttihatçı avı başlıyor işte, değil mi?
Milliyetçilere saldırıyorlar.
Hı hı.
Yani İttihatçı ki o zaman milliyetçi e, ki e, demek, milliyetçilere saldırıyorlar.
Mesela kitabınızda bir İttihatçı Paşa'nın gözaltına alınma bölümü vardır. İsterseniz evet biraz ona değinin.
Doktor Esat Paşa, evet.
Buyurun.
Doktor Esat Paşa sabah e, erken saatlerinde karga tulumba e, evinden alınıyor ve e, direkt Malta'ya sürülüyor.
Hı hı.
Tabii
doksan yıl önce. Bugün değil.
e, gerekçe Milli Kongre kurmak e, İstanbul'da ve e, o zaman ne kadar milliyetçi varsa hepsi tutuklanıyor işin doğrusu. <laughs> Ne kadar yurtsever varsa, ne kadar ülkenin işgaline karşı gelen, karşı gelmek isteyen kişi varsa hepsi tutuklanıyor.
Hı hı.
Malta Adası'na gönderiliyor. Doktor Esat Paşa aynı zamanda tabii İngilizce de bildiği için çok değerli de bir doktor.
Bu arada hı hı. Hı hı.
O zaman genelde doktorlar ve sanatla uğraşan birçok kişi hep Ermeni ve Rumlardan ibaret olduğu için aslında Doktor Esat Paşa Türklerden de bir doktor çıkabileceğini, bir hekim çıkabileceğini, çok başarılı bir hekim olabileceğini ispatlamak için yurt dışına gidiyor, eğitim görüyor, doktor oluyor ve çok önemli bilimsel başarılara imza atıyor. Fakat daha sonra Milli Kongre, Milli Kongre ile ilgili İstanbul'da çalışmalara başlayınca işgale karşı tutuklanıyor bir sabah saatlerinde.
Hı hı. Hı hı.
Karga tulumba araba, arabaya bindiriliyor ve Malta'ya gönderiliyor.
E, götürülüyor.
Fakat İngiliz askeriyle konuşurken hep şunu söylüyor. Diyor ki güçlü olacaksın. Yani güçlü olacaksınız. Güçlü olacaksınız yoksa ezilirsiniz. Yani güçlü olacaksınız. Ve Doktor Esat Paşa Malta'da tabii yolda giderken hastalanıyor yaşı da itibariyle.
Yani İngiliz askerine derken
Yani güçlü olmak gerekir diyor. Güçlü ol, yani biz güçlü değiliz, kaybediyoruz demek istiyor.
hı.
Güçlü olmak gerekiyor. Ee, işin esası bu aslında. Malta Adası'na giderken hastalanıyor ve doktorlar, İngiliz doktorları e, iş görmez raporu veriyor ve buna rağmen orada uzun süre e, tutuklu bulunuyor ve hasta olarak kalıyor.
Hı hı. Orada da ona raporu veriyorlar. Buna rağmen zindanda.
Kalıyor, evet.
E, tutuklamalar başlar başlamaz Osmanlı mahkemeleri kuruluyor. sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz günü Ermeni tehcir ile ilgili suçlular sorgu, e, yargılamakla görevli mahkemelere atamalar yapılıyor. Atamalar tamamlandıktan sonra kapatılan İttihat ve Terakki Partisi'nin genel merkez binasında arama yapılır.
Evet.
Bu aramalar gazetelerin gündemine bomba gibi düştü.
E, gazeteler parti genel merkezinden birçok belge kaçırıldı diye flash haberler yaptılar Sabah gazetesi.
Sabah gazetesi özellikle, evet.
Belgelerin kaçırıldığı iddiası Sabah gazetesinin on ve on bir Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihli e, nüshalarında, sayfalarının manşetinde yer alıyor değerli izleyicilerimiz.
Şimdi o dönemki mahkemeyi, yani taraflı mahkemeyi, ayarlanmış mahkemeyi anlatmadan önce isterseniz bir de Vakit Gazetesi'ni anlatalım.
Buyurun.
Yani o dönemki basın kim tarafından kurulmuş ve nasıl kurulmuş?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Vakit Gazetesi e, yine o dönemde aslında bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Vakit Gazetesi'nin haberine göre, bakınız çok e, özellikle burayı söylüyorum.
Yani bu Vakit Gazetesi'nin kuruluş hikayesini Vakit Gazetesi'nin haberine göre anlatıyorsunuz.
Vakit Gazetesi'nin haberine göre, kaynak Vakit Gazetesi'nin kendisi haberine göre,
Buyurun. bin dokuz yüz on dokuz, şimdikiyle ilgisi yok, evet.
evet bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Vakit Gazetesi, Vakit Gazetesi Filistinli bir Yahudi tarafından kuruluyor.
Yılında hatta. Hı hı.
Yani gayrimüslim.
Hı hı.
Şimdi o dönemde İsrail yok. Daha henüz ortada İsrail yok.
Hı hı.
Ee, belki Filistin bölgesi var.
Tabii bin sekiz yüz yetmiş beş. Hı hı.
E, Filistin olarak var. İsrailler, Yahudiler daha sonra oraya göç ettiriliyor. O konu konumuzun dışında. E, Filistinli bir Yahudi tarafından kuruluyor. Vakit Gazetesi'ni kuran Yahudi e, daha sonra Ahmet Faris adını alıyor ve Müslüman oluyor. Dönme. Yani Vakit Gazetesi'ni kuran sonradan Müslüman olmuş bir dönme.
Hı hı.
Aynı zamanda yani gayrimüslim.
Evet.
Aynı zamanda Vakit Gazetesi e, daha sonra Diyarbakırlı Ermeni Filip Efendi'ye e, veriliyor. Daha sonra derken aslında o yıl oluyor. Vakit Gazetesi gayrimüslimler ve Ermeniler tarafından kuruluyor.
Kurmuş oluyor. Hı hı.
Diyarbakırlı Filip Efendi Diyarbakırlı. Diyarbakır'dan İstanbul'a geliyor. Tabii e, Diyarbakır'dan aynı zamanda tabii çok değerli gazeteciler de çıkıyor. Ziya Gök, yazarlar da çıkıyor. Ziya Gökalp e, de bunlardan en önemlilerinden bir tanesi. Ama bu Filip Gazetesi İstanbul'a gelip Vakit Gazetesi'yle meşgul olduktan sonra, ama ondan önce Vakit Gazetesi e, Filip Efendi Muhbir Gazetesi'nde yardım kampanyaları düzenliyor.
Hı hı.
Yani Girit'te katliama uğrayan Müslümanların acısını işliyor bol bol Muhbir Gazetesi'nde ve yardım kampanyalarını yaptıktan sonra Vakit Gazetesi'ni alıyor. Yani o dönemde yardım kampanyaları, o dönemde de para toplamaları ve o dönemde de basın tarafından
Ama biz ne, hangi dönemi konuşuyoruz şimdi?
doksan yıl önce konuşuyoruz. <laughs> Evet.